Angular 15 ile gelen yeni özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar, hata mesajlarındaki gereksiz açıklamalardan kurtulmuş olması ya da en azından kurtulmaya çalışmışlar. Şimdi burada ekranda gördüğünüz Angular'ın kendi bloku, blogda açıklamışlar 15'te gelen özelliklerde. Mesela bu özellikle şunu açıklamışlar arkadaşlar. Biz diyor yıllık anketlerde diyor gelen diyor değerlendirmeler neticesinde diyor hata mesajlarınızda diyor bir iyileştirme ihtiyacı olduğunu fark ettik diyor. Arkasına gittik diyor işte Google Chrome'un DevTools ile beraber diyor. Yani şuradaki gördüğümüz DevTools arkadaşlar. Şurayla beraber şunu tasarlayan ekiple beraber bunu şey yapmışlar. Görüşmüşler ve bunda nasıl bir iyileştirmeye gidebiliriz diye toplantıdan sonra arkadaşlar gelen hata mesajını mesela örnek bir hata mesajı göstermişler. Böyle bir hata mesajında kullanıcının sadece bir satır ihtiyacı varken işte Angular'dan kaynaklı, Angular'ın iç yapısından kaynaklı arkadaşlar, işte RxJS olsun, işte Node Module olsun, oradan gelen ekstra görmememiz gereken veya gereksiz olan hata mesajları aldığımızı fark etmişler. Ve bunlar da DevTools'la beraber arkadaşlar gitmişler buradaki hata mesajları içerisinden DevTools otomatik olarak Node Modules'u devre dışı bırakaraktan, daha doğrusu oradan gelecek yapılar devre dışı bırakaraktan bize sadece ihtiyacımız olan hatayı gösterecek şöyle bir bloğa dönüştürüyormuş. Bakın yukarıdaki blok şöyleyken, bizim asıl hata mesajımız şurayken, şu kalanlar da bu şekilde gözüküyorken aşağıdaki arkadaşlar şu şekilde dönüşüyormuş. Bununla ilgili şöyle bir dokümantasyonda paylaşmışlar. Neler yapabilirler, hangi ayarları açıp kapatabilirsiniz, bunu nasıl optimize edebilirsiniz gibisinden. Ben ikisini de size açıklama satırında paylaşacağım arkadaşlar. Oradan isterseniz detayları inceleyebilirsiniz.